MasterChef'te şeflerden elenen Furkan'a kan donduran soru. Peki ama neden? Furkan gerçekten bunu yapmış olabilir mi? Şefler onu neden bu kadar köşeye sıkıştırdı? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Furkan oldu. Arkadaşım sence Furkan elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Furkan gittikten sonra şeflerin bazı imalı soruları tüm MasterChef severlerin aklına bir soru işareti düşürdü. Şefler sen bunu yapamayacak gibi değilsin. Hem ilk turdaki yaratıcılıkta hem de bu yemeği aslında yapamayacak birisi değilsin. Ne oldu? Anlat bize tarzında sıkıştırmaları ve Furkan'ın demek ki buraya kadarmış tarzında yaptığı açıklamalar tüm MasterChef severlerin aklına acaba Furkan bilerek mi elendi? Bildiğimiz gibi nişanlı ve evlilik aşamasında. Aynı zamanda ailesiyle ilgili de bazı problemler olduğu biliniyor. Sırf bu yüzden MasterChef'ten bilerek mi çekildi? Şefler Furkan'a bunu mu ima etti? Diyerek tüm MasterChef severler şu an bir tartışma başlatmış durumdalar. Arkadaşım sence Furkan gerçekten bilerek elenmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.